Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Evet. Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ben birazcık geliştim. Çekimden önce birazcık oynadım. Yani bir gün falan boyunca oynadım. Hatta açlıklarım falan da oldu. D falan açtım arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir köyümüzü geliştireceğiz arkadaşlar. Köyümüzü geliştirdikten sonra savaşa gideriz. Artık ondan sonra da işte bir şeyler yaparız. Bu ne? Evet, şimdi kaynaklara girelim ilk önce. İksir böylece altın madeni. Ee, hangisini alsak? Altın madenini mi, iksir toplayıcı mı, toplayıcıyı mı alalım arkadaşlar? Altın madeni alalım da inşaatçılar bir tane, tamam, bir tane boş inşaatçı var. Evet, şimdi şuraya koyalım ve inşaata başlasın. Evet, şimdi dekorasyon. Evet, dekorasyonda ne yapalım? Kalkan, sonra ordu, hazine falan de. Bir de hatta bir tane de iksir toplayıcı yapalım şunun peşine. Ha, olmuş madenimiz. Ee, bir de şuraya da şuraya da iksir toplayıcı mı? Şuraya yapalım. Şunları nasıl ters döndürüyorlar bilmiyorum. Keşke yapabilsek. Ben şu yapamıyorum. Ben şuraya mı koysam? Yok arkadaş. Şuraya köşeye falan mı koyayım böyle tuzak? Yok, onlar asker şeyleri olsun. Şimdi. Burası iyi ya. Tamam, buraya kuralım arkadaşlar. Evet. Bir de şu bunların balonların neydi ya? Evet. Kaynak. İksir deposu. Niye la? Ha, inşaatçılar şey. İnşaatçı kulübesi hangisi? Onu bir yükseltelim ya. İnşaatçı kulübesini yükseltmek için inşaatçı gerekir ki. Ah, şimdi alabiliriz onu. Sal salma değil, kaynak. Niye? Şöyle iki tane inşaat, inşa edebiliyormuşuz. Niye?
Anlayamadım ama. O zaman bir dakika bunu bunu buradan alalım. Şundan kaynak alsın. Şunu şuraya. Aha. Güzel ya, iyiyiz. Arkadaşlar o zaman ilk biz saldıralım. Bir tane devimiz var be. Dur bir şuradan yapalım birazcık dev. Dört dev yeterlidir ya. on tane okçu. on tane de bundan alalım. Bunları neydi ismi neydi söyleyemiyorum ya. Ha, barbarlar değil mi? Aynen. İğrençler bunlar. Eşleşme. Evet. Şimdi arkadaşlar alabilir miyiz? Saldırı alanı saldırı alanı kötü. İlk önce şu köşeleri de bakalım, belki tuzak falan yapmıştır. Devler yavaş yürüyor ya. Aynen, köşelerde boş. Allahu Ekber, saldırıyoruz. Ya Allah. Allahu Ekber. Saldırın. Evet, saldırıyoruz. Hadi alalım. Alırız ya, aldık. Güzel. Hızlı kesmemiz lazım. Hepiniz belediye binasına çalışın. Hadi kır ve tamamdır. Zafer bizim arkadaşlar. Oley. Ve zafer. Nerede? Aa, şunu kıracaklar değil mi? Kaleye, klan kalesini kırmaları lazım. Evet, hadi. Hadi ve vurdu ve gol. Zafer. Zaferimize ulaştık. Çok mutluyum. Eve dön. Köyümüz zafere ulaştı. Evet. Bu arada para yoksulluğu çekiyorum. Bir yere daha o zaman hemen peşine saldıralım. Devle, şu barbarı ikinci bir şu devlerden alalım.
Beş tane olsun. Ana yetmedi. Paramız yetmedi. Üf. Ya ben saldırıyorum be. Golbine mi saldıralım yoksa çok oyunculu mu? Çok oyunculu. Evet. Ya ben burada kendime pek güvenemiyorum ya. Bakayım. Güvenemiyorum. İleri. İlk önce topları saldırmalı. İçeriden açık bir yer. Şu arkadan saldırmaları saçma olur. Şuradan saldırın be. Hadi aslanlar. Siz de siz de şuradan saldırın. Siz de diyorum ya, bir tane okçu var. Ah be, kaybettik. Ha daha var var. Hadi gidin gidin saldırın. Bu bu kırılırsa tamam, zafer bizim. Hadi aslanlar. Hadi devler. Yes. Tamam, daha saldırıcı kalmadı. Hızlı kırmanız lazım. Hızlı vurun lan. Ah, hızlı vursanıza. Niye bu kadar yavaş vuruyorlar ki?
Gel gel direkt buna çalışın ya. Mal mal gitti nereye yapıyor. Sanmam ya. Alamayacağız. Ne kadar bu kaç seviye ki bu belediye binası ya? İki dev kıramadı ha. Belediye binasını kırarsak ama iyi olur ha. Hadi bir daha vur. Yes. Aynen aynen farklı farklı. Alamayacağız ama neyse. Alamayacağız ya. Üf. Maalesef mağlubiyet. Sen şuradan... Oo yok, bunların üçü de var ya. Artı o o o imkansız. Kaybettik ya. Belediye binasını kırdık ama yani yendik. Yani biz buna mağlubiyet diyelim ya. Tam olarak darmadağın edemedik. Hepsi duracak bakın şimdi. Aa zafer güzel. Zafer aldık. Güzel. Paralarımı da toplayayım. Evet. Ne yapalım o zaman? O zaman birazcık da bir şeyler falan alalım ya. Sabun alalım birazcık da. Ne diyor ya? Belediye binasını beşinci seviyeye yükselt. Hı. dört bin sekiz yüz altmış dokuz var. Alsak mı ya içindekileri? İçindekileri neden alamıyoruz ki? Evet arkadaşlar, o zaman videomu burada noktalayayım. Evet. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.